Emeği ve bereketi huzura dönüştüren Rehber olan Gençliği ve umudu Kur'an'la tanıştıran Aydınlatan Çocuğu erdemle, Geleceği özenle inşa eden Örnek olan Allah'u yanımızda olan. Kolumuza giren. Yol gösteren. Hikmetle ve güzel öğütle Rabbinin yoluna davet eden. Aynı mihrabın önünde buluşturan, aynı safta birleştiren bin görevlileri hep bizimle. Sevgi, merhamet ve huzur. İlim, hikmet ve sohbet hep camide. Cami hayatın merkezinde.